Merhaba. Query Insight, PaperWork'ün en son çıkardığı yapay zeka çözümüdür. Bildiğiniz gibi 3 sene önce bir yapay zeka firmasını bünyemize dahil ettik ve 3 senedir düzenli olarak yapay zekaya ciddi yatırım yapıyoruz. Hatta bu yatırımlarımızın sonucunda yerinde Ar-Ge merkezi de olduk. Şu anda patent çalışmalarına da başladık. Evet, Query Insight ne yapıyor? Aslında Query Insight firmanızı çok iyi tanıyan ve seçili kaynaklardan yararlanarak yapay zeka yardımıyla her türlü soruyu hızla ve doğru bir şekilde cevaplayan yeni yardımcınızdır. Kullanıcı dostu arayüzü, etkili analiz kabiliyetiyle araştırma yaparken ya da acil bilgiye ihtiyaç duyduğunuz kritik anlarda işletmeniz ve sizin için kurumsal hafızanızı en etkin şekilde kullanmanızı sağlar. Evet, hangi kaynakları kullanabilir Query Insight? Aslında baktığımızda şu gerçekle yüzleşiyoruz. Bütün şirketlerin bir kurumsal hafızası var. Bu hafıza web sitelerinde, portallerde, çeşitli uygulamaların içinde ve belgelerde yer alıyor. Hatta e-postalarda, videolarda da. Fakat nerede hangi verinin olduğunu bulmak çoğu zaman çok zor, erişmek zor. Evet, bu bilgi var, bir yerde var ama o bilgiye erişemiyor ve kullanamıyorsanız aslında kurumsal hafızanızın çok az bir kısmını kullanıyorsunuz demektir. İşte Query Insight tam burada devreye giriyor. Yeni nesil bir yapay zeka engine olarak tüm bu kaynakları inceleyip onları okuyup öğreniyor ve soru sorduğunuzda size cevap veriyor. Şu anda satışta olan Query Insight belgeler ve web sitelerini siz belirtiyorsunuz kaynakları ve hızlı bir şekilde öğrenip soru sorduğunuzda size cevap veriyor. Hangi belgelerin içinde bulduğunu ve hangi web sitelerinin hangi sayfalarında bulduğunu da detaylı olarak gösteriyor ve cevapları yaparken yorum da katıyor içerisine. Şimdi Ar-Ge faaliyetleri devam ediyor. Yakın bir gelecekte yıl sonuna kadar Query Insight'a eklenecek bir takım ek özellikler var. Bunlardan bir tanesi ses ve video dosyalarının da aramalara girebilmesi. Böylece sistem videoların içine de bakıp aradığınız konu şu dakika ve şu saniyede bulunuyor gibi cevap verebilecek. Yine e-postalar üzerinde, e-posta sunucuları üzerinde bir çalışmamız var. O çalışma sonunda e-postalar da kaynak olarak gösterilebilecek ve böylece yaptığınız yazışmalar da doğrudan aranabilir ve yorumlanabilir hale gelecek Query Insight tarafından. Yine bir başka çalışmamızda bilgi bankaları, veri tabanları üzerine, örneğin ERP sistemleri üzerinde de şu anda çalışmalar başlattık.
ERP sistemlerinin verilerinin de Query Insight tarafından yorumlanmasını ve bulunup çok hızlı şekilde verinin isteyen kullanıcıya yetkiler dahilinde eriştirebilmeyi istiyoruz. Bunun için de çalışmalarımız devam ediyor. Yani bu bayağı büyük bir proje. Aslında şöyle bir basit örnek vereyim size orada. Örneğin bir ERP sistemi kullanıyorsunuz, ne kullandığınızın önemi yok. Dün ne kadarlık fatura kestik veya ne kadarlık satın alma yaptık diye Query Insight'a sorduğunuzda Query Insight size cevap verebilecek. Dediğim gibi burada gördüğünüz ses ve videolar, bilgi bankaları ve e-postalar şu anda Ar-Ge safhasında, yıl sonuna kadar bitirmeyi hedefliyoruz. Belge ve web sitelerinde kaynak olarak kullanılması ise şu anda aktif ve satışta. Evet, aslında yaptığımız iş kurumsal hafızanızda bulunan verileri görünür hale getirmek ve bunlara da hızlıca erişebilmenizi sağlamak. Tabii ki burada şöyle de düşünebilirsiniz. Query Insight evet şirket içindeki soruları cevaplıyor ama sonuçta kendi arayüzleri var. ChatGPT'ye çok benzer arayüzleri. Altındaki PaperWork AI motoru tamamen bizim tarafımızdan geliştirilmiştir. Ve Query Insight sizin gösterdiğiniz sunuculara kuruluyor. Yani bizde hiçbir şey yok. Cloud'da çalışmıyor. On-prem olarak çalışıyor. Şimdi bizim şirket içinde bizim arayüzlerimizi kullanabilirsiniz. Şirket dışındaki kullanıcılar için de API servislerimiz mevcut. Önüne kendi arayüzlerinizi yazıp sorduğunuz sorulara Query Insight API üzerinden cevap verebilir. Şimdi Query Insight'ı özel yapan şey son jenerasyon bu Agentic AI dediğimiz insan benzeri zeka ve davranışları sergileyebilen AI agentlarının tasarlanması ve beraber uyum içinde çalışmalarını öngören bir yapay zeka modeliyle çalışmaktadır. Bunun farkı ne? İnsan gibi düşünebilen, aslında bağımsız hareket edebilen AI agentlar yarattık ve bu AI agentlar farklı görevleri yapabiliyorlar. Dış etmenlerden etkilenip aksiyon alabiliyorlar. Agentlar kendi aralarında konuşabiliyor. Karmaşık operasyonları çözmek için bir araya gelip işbirliği yapıp aynı zamanda da karmaşık operasyonları çözebilir hale geliyorlar. Bu AI agentları kendi performanslarını da kontrol ediyor. Tabii ki iş böyle olunca Query Insight birçok alandaki veriyi inceleyip bunları yorumlayıp son kullanıcılara hızlıca ulaştırabilir hale geldi. Şimdi şöyle yapalım, biraz canlı olarak neler yaptığına bakalım ama hani baktığınızda oryantasyon süreçlerinde çok rahat kullanabilirsiniz. Çünkü çok fazla soru sorulur işe başlandığında Query Insight'la bunların çoğuna cevap bulabilirsiniz. Buraya fabrikadaki tüm teknik dokümantasyonu, kullanım kılavuzlarını, İşte şeylerinizi, kalite dokümanlarınızı, İK prosedürlerini koyabilirsiniz. Mesela ben şöyle bir soru sorduğumda, fabrikada benim şu makinenin ekranında ID 5 diye bir hata kodu görüyorum. Bu ne olabilir diye Query Insight'a sorduğunuzda size cevap verir. İşte bu hatanın nedeni şu olabilir der ve hangi kaynaklarda bulduğu hem web sitesi hem de belgelerde linklerle gösterir. Ve destek taleplerinin azaltılmasında da çok ciddi avantaj sağlar. Çünkü bununla ilgili verileri verdiyseniz Query Insight'a kaynak olarak gösterdiyseniz, benim nereden alabileceğimi belirttiyseniz sistem çok rahat cevap verebilir. Aslında yapmaya çalıştığımız şey kurumsal hafızanızda bulunan bilgileri su üstüne çıkarmak ve yetkiler dahilinde kullanıcıların hızlıca ulaşmasını sağlamak. Bu da zaten içerideki iletişimi, e-posta miktarını, telefon miktarını ciddi şekilde düşürür. Önce Query Insight'a sorun, orada bulamazsanız birbirinize iletişime geçin. Evet, canlı olarak sisteme bakacak olursak şöyle görebiliriz. İşte sayfayı açtık, ChatGPT'ye çok benzer. Burada birden fazla kaynağı aynı anda kullanabiliriz. Yani hem şu gösterdiğim belge setlerini incele, hem şu portali incele, hem şu web sitelerini incele, bana öyle cevap ver. Veya buradaki örnekte seçmemize izin vermiş. Her ikisi de mevcut. Mesela ben geldim dedim ki Query Insight'ın web sitesiyle ilgili soru soracağım sana. Buradaki siteyi göstermişiz Query Insight'a. O bunları okumuş, anlamış. Ben şimdi soru sorduğumda bana cevap verecek. Mesela geldim dedim ki Türkçe site gördüğünüz gibi Query Insight örneğin dedim ki hatta şurada daha önce soru vardı. Evet, Query Insight hangi alanlarda kullanılabilir? Bana İngilizce olarak cevap ver diyoruz ve şu anda web sitesindeki bilgileri kullanarak bize yorum yaparak cevap vermesini bekliyoruz. Hatta burada dedim ki İngilizce cevap ver. Şimdi kaynak Türkçeydi ama ben cevabı İngilizce istediğim için bana İngilizce olarak cevap verdi. 100'e yakın dili destekliyor sistem. Dolayısıyla bunun içinde Kiril alfabesi ve Arapça da bulunuyor. Böyle geniş coğrafyada, dağıtık yapıda çalışan firmaları düşündüğünüzde her birinin kurumsal hafızasında bulunan bilgiler Query Insight tarafından kullanılabilir hale geliyor. Yani bir İngilizce içeriğe Türkçe soru sorabilirsiniz veya İngilizce sorup cevabı Türkçe alabilirsiniz. Demin gördüğünüz gibi veriyi kullanılabilir hale getiriyor ve istediğiniz dilde size bu veriyi veriyor. Siz de o bilgiyi kullanarak işinizi hızlıca yapmaya gayret ediyorsunuz. Şimdi böyle baktığımızda birçok alanda sorular sorabiliriz. Aynı şekilde mesela geldim dedim ki ben yeni bir soru soracağım. Buradan doğruluk oranlarını ayarlayabiliyorsunuz. Yüksek doğruluk dediğinizde sorduğunuz soruyanın tam karşılığını bulmaya çalışıyor. Dengeli cevap dediğinizde daha esnek bir cevap yapısıyla size dönüyor. Yaratıcı cevap dediğinizde de çok farklı bakış açılarıyla da bakıp size cevabı öyle üretmeye çalışıyor. Genelde hep dengeli cevaplar en kolay ve çabuk ulaşabileceğimiz veriyi bize getiriyor. Mesela aynı şekilde burada Query Insight kurumsal hafızaya erişimi ve kullanımını nasıl kolaylaştırır? Mesela bu soru bir yorum sorusu. Doğrudan böyle bir cevap yok ama web sitesinde ne işe yaradığı, hangi alanlarda kullanıldığını bildiği için sistem bu soruya da ona göre bir cevap üretiyor. Burada amaç zaten kurumsal hafızada bulunan tüm bilgileri çok hızlı şekilde erişilmesini sağlamak. Gördüğünüz gibi ekran ChatGPT'ye çok benziyor. Sol tarafta daha önce yaptığınız tüm sorgulamalar var. Burada size bir cevap üretiyor. Bunu beğendim beğenmedim diye işaretliyorsunuz. Beğenmedim dediğinizde sistem cevabı değerlendirip daha iyi bir cevap üretmek için algoritmasını, öğrenme algoritmasını arka tarafta eğitmeye başlıyor. Alt tarafta hemen ilişikli sorular çıkıyor. Bu soruları da sorabilirsiniz. Sizin adınıza konuyla ilgili kendisi de soru önerilerinde bulunuyor. Sağ tarafta da şu anda benim yetkiyi kapatmışlar. Hangi web sitesinin hangi sayfalarında bulduğunu veya belgeler içinde de aramayı seçtiyseniz aynı anda hem şu web sitelerin şu sayfasında, şu belgelerin de şu sayfasında buldum diye linklerini getiriyor ki buradaki yorum içeren cevabı okuduktan sonra kullanılan kaynaklara da hızlıca erişebilmenizi sağlıyor sistem. Yine mesela bir sorgu yapalım ama bu sefer ben demişim ki ya bir belge setleri içinde PaperWork'ün kullanım kılavuzları içinde arama yapalım demişim. Mesela burada vekalet sistemi nedir demişim. Böyle bir soru soruyorum. Hemen bu sefer de belgeler içinde arama yapıyor. Benim kaynak olarak gösterdiğim. Burada tabii şunları da yapmak çok mümkün. Demin başta da söylediğim gibi bakın hemen burada vekaletin ne anlama geldiğini söylüyor sistem. Hatta ben burada şunu da diyebilirim. Bunu yardım portali belgesinin içinden okuyup bize paylaşıyor sistem. İşte buraya gelip şöyle de bir soru sorabilirim. Vekalet sistemi yardım portalinin kaçıncı sayfasında anlatılıyor diye bir soru soruyorum.
Mesela sistem bu sefer de veriyi tabii nerede bulduğunu bildiği için bana 123. sayfasında bulunmaktadır diyor. Burada sağ tarafta dediğim gibi yetkiler açık olduğunda belgenin içinde de kaçıncı sayfada olduğunu gösteriyor zaten linkle. Ama ben burada size doğrudan hani bu sorduğunuzda şu sayfada anlatılıyor diye bilgi veriyor. Tabii elimizde bulunan web siteleri, portal ve belgeler içindeki içeriğe bu kadar hızlı ve kolay ulaşabilmek firmaların iç iletişimini çok arttırır. Hızlı ve doğru karar almalarını sağlar. Yeni başlayan kişilere ise inanılmaz bir esneklik getirir. Bu arada telefon ve e-mail trafiğini de büyük oranda azaltmayı hedefliyoruz Query Insight'la. Şimdi benzer şekilde ben sorularıma devam edebilirim. Mesela burada şunu soralım. PaperWork kod yazılabiliyor mu? Bunu merak ettim. Bu soru çeşitlerini arttırmak mümkün. Ne sorarsanız zaten kaynaklar da varsa size cevap verir. Bu da şunu sağlıyor. Sizin gösterdiğiniz kaynaklardaki veriyi kullanarak cevap verdiği için sistem yanlış cevap veremiyor. Mesela burada da nasıl kod yazılır, neler yapılabilir onlardan bahsetti. Buraya tüm prosedürlerinizi, kalite prosedürleri, İK prosedürleri, üretim makinelerin kullanım kılavuzları, ya aklınıza gelebilecek her şeyi koyabilirsiniz. Yetkiler dahilinde çalışıyor. Yetkisi olan kişiler yetkisinde olan web sitelerinde ve belge setlerinde burada gördüğünüz gibi sorgulama yapabiliyor. Yetkisinde yoksa o verilere erişemiyor. Bu şu işe de yarıyor. Mesela ben burada soruyorum, cevap veriyor. Ya ben bu cevabı beğenmedim dediğinizde bulduğu yerleri de gösterdiği için sağladığınız kaynağın içindeki veri yeterli olmayabilir. Böylece bunları da tespit ediyorsunuz ve bunları da iyileştirme fırsatınız oluyor. Aynı şekilde şurada bakın bir mikrofon işareti var. Bir hafta içerisinde ürüne bu mikrofon özelliği de ekleniyor. Yani böylece yazmak zorunda değilim. Söylediğim zaman o benim yerime soruyu da yazacak. Cevabı da yani kendisi bulup veriyor. Dolayısıyla Query Insight oldukça etkin. Tüm kurumsal içeriğinizi yetkiler dahilinde şirket genelinde kullanmanızı sağlayan bir platform. Daha da gelişmeler devam ettikçe bu konu hakkında yeni videolar da çekmeye devam edeceğiz. Web sitemizi inceleyebilirsiniz. Orada detaylı bilgiler var. Ürünü yakından görmek istediğinizde de bizimle irtibata geçerseniz çok seviniriz.